yedi bin kişilik bir askeri ordu hazırlatılır. Başına da Tarik bin Ziyad geçirilerek gö- gönderilir. Yaklaşık yüz gemiyle gönderildiği söylenir o yedi bin kişilik askeri birliği. O askeri birlik Cebeli Tarik Boğazı'ndan geçip İspanya'nın kıyılarına geldiği zaman tam Cebeli Tarik Boğazı'nın karşı tarafında karargahını kurarlar. Askerler oradan geçtiği için ve İslam ordusunun karargahı hemen Cebeli Tarik Boğazı'nın önünde kurulduğu için o boğazın adı Cebeli Tarik Boğazı olarak değişmiştir. Aslında daha önce farklı bir isimle anılıyordu. Ama o günden sonra Tarik bin Ziyad'a nispeten oranın adı Cebeli Tarik Boğazı oldu. Halen de öyle geçer. Ordugahını kurar kurmaz Tarik bin Ziyad tarihte eşine rastlanmamış bir iş yapar. Ne yapar biliyor musunuz? İki gemiyi bırakır, geri kalan gemilerin hepsini Tunus'a geri gönderir. Peki iki gemiyi ne yapar? Hepiniz biliyorsunuz. Yaktırır. Gemileri yakmak diye bir deyim kullanırız. O deyimin aslında kökeni Tarik bin Ziyad'dır. Peki neden yaktırır gemileri? Ölmek var, dönmek yok diye. Aslında İslam ordularına o gün için elinin altında olan yedi bin askere bir hakikat öğretecek. Oraya niçin geldiklerini onlara söyleyecek. Ama bunu öyle bir şeyle söylemesi lazım, öyle bir şeyle öğretmesi lazım ki örnek olsun, model olsun ve gerçekten sözden daha da tesirli bir hal alsın. Gemileri yaktırmasının sebebi odur. O gemiler yakıldığı zaman askerler işin ciddiyetini anlamışlardır. Oradan bir şeyin mesajını daha vermiş oldu aslında Tarik bin Ziyad bize. Nedir? Büyük şeyleri elde edebilmek için küçük şeylerin feda edilmesi şarttır. Küçüğünü feda edemeyen büyüğünü elde edebilir mi? Büyük, değerli bir şey elde etmek için onu elde etme adına bir şeylerin gözden çıkarılması lazım. Bunu biz şöyle de anlayabiliriz. Büyük hedefler, büyük emeller, büyük davalar, büyük fedakarlıklar ister. O o gün için o fedakarlığı bir komutan olarak göstermeli ve yerine getirmeliydi.
Ama bunun ötesinde bir hakikat daha var ki ona da Pakistan'ın Akif'i olan Muhammed Ikbal dikkat çeker. Bizlerin kaçırdığı ama onun yakaladığı bir inceliktir o. O şiirsel bir tatla söylemiştir. Her ne kadar Türkçe'ye çevrilince biraz o güzelliği yitirilse de o dizeleri size okumak isterim. İkbal'in aslında Tarik bin Ziyad'ın neden gemileri yaktırdığının hakikatini anlamamız adına söylediği sözler bunlar. Diyor ki karaya çıkar çıkmaz bütün gemileri yaktı Tarik. Askerleri, çılgınlık senin bu yaptığın, nasıl geri döneriz şimdi? Yaktın bütün gemileri, çaresiz bıraktın bizi dediler. Gülümsedi, kılıcını kavradı Tarik. Ne demekmiş geri dönmek? Yeryüzü'dür bizim ülkemiz ve bütün ülkeler mülküdür Rabbimizin. Aldınız mı cevabı dostlar? Yeryüzü'dür bizim ülkemiz, mülküdür Rabbimizin bütün hepsi. Bu malikül mülke imandır işte, başka bir şey değil. Biz dönmek için gelmedik ki, ölmek için geldik. Kimi hatırladınız burada? Musab'ı hatırladınız mı? Musab'ın tavrı bu. Demek Tarik bin Ziyad'a ilham kaynağı olmuş onlar. Eğer onun ilham kaynağı ashab olmasaydı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı, yani büyüklerin dünyası olmasaydı, büyüklerin dünyasına girecek bir kamet ortaya koyabilir miydi? Büyüklerin dünyasına girecek bir tavır ancak büyüklerin dünyasını anlayanın elde edebileceği bir karşılıktır. Aslında biz Endülüs'ü o şuuru yitirdiğimiz için yitirdik. İşte Tarik bin Ziyad'ın bize gösterdiği bu. Peki ne oldu? Tarik bin Ziyad birkaç askeri birliğin başında yaydı insanlarını, askerlerini, başladı savaşmaya. Vardığı her savaştan fetih haberiyle geliyordu. İslam orduları vardığı her yerde İspanyolları darmadağın ediyor, ileriye doğru ileriye doğru ilerliyorlardı. Baktılar ki iş ciddi. Onlar biraz daha ileriye doğru çekildiler, geriye doğru çekildiler affedersiniz. Daha büyük bir ordu kurup Müslümanların üzerine saldırmak için hazırlığa giriştiler.
Ve böyle de yaptılar. Bir rivayete göre kırk bin, bir rivayete göre yetmiş bin, bir rivayete göre yüz bin kişilik büyük bir orduyla Müslümanların üzerine saldırmak üzere planlar yapıp hazırlıklara giriştiler. Tarik bin Ziyad bunun haberini alınca hemen bir mektup yazdı Vali Musa İbni Nusayr'a ve bir destek istedi. Dedi ki bunlar çok büyük bir orduyla geliyorlar. Bana acilen bir destek gönder. Gelen beş bin kişilik destek de Müslümanlara yetişti. on iki bin oldu Müslümanların sayısı. Hadi biz en alt rivayeti kabul edelim. on iki bin kişilik İslam ordusu kırk bin kişilik askeri birlikle, yani o günkü işte İspanyol ve Portekizlerden oluşan o ordularla savaşmak zorunda kalacaklardı. Peki ne oldu? on iki bin kişi bir tarafta, kırk bin kişi bir tarafta. Aylardan nedir? Aylardan Ramazan'dır. Günlerden nedir? Günlerden yirmi yedinci gündür. Yani kader gecesidir, Kadir gecesidir. O gün İslam ordularını Tarik bin Ziyad konuşlandırdıktan sonra o Kadir gecesi diye bilinen gün, bilinen gece sabaha kadar kıyamda, rükuda, duada Rabbine dua dua yakarmıştır. Sabah oldu. Tarihler ne? yirmi sekiz Ramazan doksan iki. İslam ordusunun karşısında gece hep bunun için dua etmiş. Duasında ne demiş biliyor musunuz? Ya Rabbi demiş, sen biliyorsun ki bizi bu topraklara getiren sadece ve sadece senin bayrağını ve kelimeni yüceltmektir. Eğer sen bize yardım edersen vallahi senin adını varabileceğimiz en son noktaya kadar vardıracağız. Onun için denize doğru atını sürer, sürünce şunu diyecektir Tarik bin Ziyad. Eğer önüme sen çıkmasaydın ben Rabbimin kelimesini nereye vardıracağımı biliyordum. Şimdi o günün sabahı İslam ordularının karşısında. En tarihi sözlerini söyleyeceğim size. En tarihi sözlerini. Tarik bin Ziyad'ı Tarik bin Ziyad yapan, İslam'ın yıldızı yapan sözlerini söyleyeceğim. Ne diyor biliyor musunuz askerlere?
Önünüzde diyor deniz gibi bir düşman, arkanızda düşman gibi bir deniz. Gemileri yakmış. Geriye dönse ne yapacak? Denizden başka bir şey var mı? Yok. Önünüzde düşman gibi bir deniz, arkanızda, önünüzde deniz gibi bir düşman, arkanızda düşman gibi bir deniz. İki tarafta da düşmanla karşı karşıyasınız. Artık siz bilirsiniz. Ben size gidin savaşın demiyorum. Tarik bin Ziyad'ın sözlerini söylüyorum size. Ben size gidin savaşın demiyorum. Ya ne diyor? Ben ne yapıyorsam onu yapın diyorum. Söz bu. Ben ne yapıyorsam siz de onu yapın. Ben ne zaman atımın üzerinde düşmanın içindeysem siz de benim arkamda gelin. Ama ben ne zaman korkup kaçarsam siz de korkup kaçabilirsiniz. Nazarları kendi üzerinde yoğunlaştırarak benim gibi yapın, ben ne yapıyorsam onu yapın diyerek düşmanın önüne doğru kendi atını sürüyor. Bir imam böyle olursa cemaat nasıl olur? İmam bu imam, toplumun önünde iki insan. Ben nasıl yapıyorsam siz de onu yapın diyor. Ve askerler bu sözleri duyunca artık yapacakları başka bir şey olmadığını zaten anlamışlardır. on iki bin kişilik İslam ordusu o anda kendilerinden üç dört kat daha büyük olan İspanya ordusunu yerle bir edecek ve Endülüs'ün kapılarını ardına kadar İslam'a açacaklardı.